Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere orijinal tarifiyle kadınbudu köfte yapıyor. Bu tarifi kesinlikle çok seveceksiniz. Hadi artık tarifimize başlayalım. Öncelikle kadınbudu köftemiz için lapa pilavımızı hazırlamakla başlıyoruz. 1 çay bardağı yıkanmış baldo pirinç ve 1,5 çay bardağı su ekleyerek pilavımızı kısık ateşte suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Bir yandan pilavımız pişerken bir yandan da kıymalı harcımızı hazırlayacağız. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve tavamıza 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyoruz. Bir büyük adet yemeklik doğranmış olan soğanlarımızı tavamıza alıyoruz ve sotelemeye başlıyoruz. Soğanlarımızı yumuşayıncaya kadar soteledik. Artık kıymamızı ekleyebiliriz. 300 gram dana döş kıyma ekliyoruz ve sotelemeye devam ediyoruz. Burada en önemli püf noktalarından biri kıymamızın suyunu kaybetmemesi ve çok pişmemesi. Kıymalarımız gördüğünüz gibi artık kırmızı rengini kaybetmeye başladı. Bu yeterli seviyede piştiğini gösteriyor. Artık hazırladığımız harcımıza lezzetini verecek olan baharatlarımızı ekleyebiliriz. 1 tatlı kaşığı dolusu tuz, 1 çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı da kimyonu ekledikten sonra her şeyin birbiriyle iyice karışması için güzelce karıştırıyoruz ve ocağımızın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Derin bir kasenin içine 300 gram dana döş kıymamızı ekliyoruz. Kadınbudu köftenin güzel bir kıvam alabilmesi için kıymanızın yarısını çiğden kullanmanız önemli. Ve hazırladığımız soğuttuğumuz harcımızı da ekledikten sonra aynı şekilde pişirdiğimiz ve soğuttuğumuz 1 çay bardağı lapa pilavımızı da ekliyoruz. Bir tutam ince kıyılmış maydanoz ekliyoruz. Maydanoz tamamen sizin isteğinize bağlıdır. Ve harcımızın içine bir adet yumurtamızı kırıp yoğurmaya başlıyoruz. Her şey birbiriyle iyice karışana kadar güzelce yoğurmamız burada en önemli püf noktalarından bir tanesi. En az 5 dakika yoğurduktan sonra kadınbudu köftemizin harcını dinlendirmemiz kesinlikle çok önemli. Hava almayacak şekilde streçledikten sonra 30 dakika buzdolabında dinlendiriyoruz. Artık kadınbudu köftelerimize şekil verebiliriz. Orta boy domates büyüklüğünde parçalar kopardıktan sonra elimizin içinde yuvarlayıp bastırarak şekil veriyoruz. Kadınbudu köftelerinizin gösterdiğimiz büyüklükte ve kalınlıkta olması yeterlidir. Hazırladığımız kadınbudu köftelerimizi öncelikle una buluyoruz. Hepsini una buladıktan sonra pişirme aşamasında yumurtaya bulayıp pişireceğiz. Ve kadınbudu köftelerimizin hepsi hazır. Artık pişirme aşamasına geçebiliriz. Kadınbudu köftelerimizi 2 adet çırpılmış yumurtanın içine buladıktan sonra hemen kızgın yağın içine alıyoruz ve kızartmaya başlıyoruz. Kadınbudu köftelerimizi kontrollü bir şekilde kızartıyoruz. Yağınızın kızgınlık derecesine göre kızartma süreniz değişeceği için tek tarafının kızarma süresi 6-8 dakika kadar diyebiliriz. Yeteri kadar kızarmış olan kadınbudu köftelerimizi artık tavamızdan alıp servis edebiliriz.
Evet arkadaşlar, kadınbudu köftelerimiz artık hazır. İçinin pişme derecesini de bir gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişti. İçi harika görünüyor. Lezzetinin zaten tarifi yok. Eşimin ellerine sağlık. Her zamanki gibi çok lezzetli bir tarif oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.